Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizler için evinizde çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kakaolu fındık kreması tarifi hazırladım. Sözü çok uzatmadan hemen bu pratik tarifimin yapım aşamasına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kakaolu fındık kremamız için bu şekilde iki yüz mililitrelik su bardağıyla iki su bardağı fındık kullanıyoruz. Fındıklarımızı öncesinde güzelce bir kavurmamız gerekiyor. Ben bunun için Airfryer'dan faydalandım. Ama sizler dilerseniz yanmaz bir tava içerisine fındıklarınızı dökerek tavada da güzelce fındıklarınızı kavurabilirsiniz. Airfryer içerisindeki fındıkları yüz seksen derece manuel ayarda beş dakika içerisinde kavurmuş oldum. Fındıklarımızı robottan çekeceğimiz için öncesinde bu kavurma işlemini yapmamız gerekiyor. Bu sayede fındıklarımız böyle yağını daha çabuk salacak ve daha güzel bir fındık kremamız olacaktır. Mutfak robotumun içerisine kavurmuş olduğum fındıkları döktüm ve sonrasında robotumu çalıştırıyorum ve ilk aşamada fındıklar bu şekilde un kıvamına geliyor. Sonrasında ara ara bu şekilde kapatarak kenarına yapışmış olan fındıkları da güzelce karıştırıyorum. Fındıklar sıcak olduğu için robotu sürekli çalıştırmayın. Arada bu şekilde karıştırarak, dinlendirerek robotu çalıştırmaya devam edin. Mutfak robotu içerisine koymuş olduğumuz fındıklar kısa süre sonra yağını dışına doğru salacak ve bu şekilde bir görünüm elde edecek. Gördüğünüz gibi artık fındıklarım yağsından ayrıldı ve böyle krema kıvamına gelmeye başladı. Bu işlem toplamda beş dakika falan sürüyor. Sizler dediğim gibi ara ara durdurarak, içindeki fındıkları karıştırarak bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Fındıklarımız bu şekilde sıvı bir krema haline gelinceye kadar bu işlemi yapıyoruz. Ve şimdi diğer malzemeleri ekleyerek kakaolu fındık kremamızı yapmaya devam ediyoruz. Fındık kremamın içerisine şimdi de yemek kaşığıyla toplamda iki yemek kaşığı dolusu kakao ilave ediyorum. Ve içerisine bir de iki yemek kaşığı dolusu pudra şekeri ekledim. Sizler dilerseniz tatlandırıcı olarak bal da ekleyebilirsiniz. Ben elimde pudra şekeri vardı, onu kullandım. Bir de iki yemek kaşığı kadar da fındık yağı kullandım. Fındık yağı yoksa elinizde iki yemek kaşığı ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Şimdi tüm malzemeleri yine mutfak robotun içerisine koyduktan sonra robotumu tekrar şöyle bir iki dakika kadar daha çalıştırıyorum. Ve tüm malzeme birbiriyle güzelce özleşinceye kadar bu işlemi gerçekleştiriyorum. Sonrasında artık kakaolu fındık kremamız hazır.
Ben uzun süredir marketlerde hazır satılan kakaolu fındık kremalarını almıyorum. Çünkü birçoğunun içerisinde palm yağı mevcut. İçeriği temiz olmayan ürünleri tüketmek yerine bu şekilde kendi evimde hazırlamış olduğum kakaolu fındık kremasını gönül rahatlığıyla çocuklarıma yediriyorum. Bugün sizler için de bu tarifi paylaşmak istedim. Umarım tarifim sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Tarifimi beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırlamış olduğum kakaolu fındık kremasını bu şekilde bir saklama kabının içerisinde muhafaza ediyorum. Dilerseniz buzdolabında ya da serin kuru bir yerde uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Evet, bir tarifim daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tarifim hakkında varsa sorularınız yorumlar kısmına bekliyorum. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.